Merhabalar dostlar, Bir Zamanlar YouTube ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ülkemizde özellikle son dönemde dolar hayli içler acısı bir durumda seyrediyor. Özellikle benim şu an video çektiğim tarih olan 19 Ekim 2020 itibariyle rekor seviyesinde 7,90 kuruş hizalarına geldi ve gerçekten satın alan bizler için, özellikle teknoloji almak isteyen bizler için durum hayli kötü bir seviyeye gelmiş bulunmakta. Videoyu böyle açmak istemezdim, içinizi karartmak istemezdim. Fakat bulunduğumuz ülkenin gerçekleriyle yaşamak durumundayız. Bu dönemde bir akıllı telefon ihtiyacı olan insan gidip bir mağazaya baktığı zaman en aşağı 3000-4000 lira seviyelerinde en azından şöyle elle tutulur bir telefon alabiliyor ve bu gerçekten özellikle bizler gibi son seviye, mesela ben bir öğrenciyim ve beni oldukça yaralıyor. Çünkü böyle fiyatları vermemiz mümkün değil. Fakat cep telefonu bir ihtiyaç. Özellikle son dönemde akıllı telefon bir ihtiyaç. Samsung'da bizim gibi böyle orta seviye ülkelerde, orta gelir seviyesinin yüksek olduğu ülkelerde çıkardığı bir telefon serisi vardı. Özellikle A01'ler ve M01'ler. Samsung bu seriye devam etme kararı aldı ve aslında bizim gibi insanların yüzünü bir parça güldürdü dostlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy A02'yi inceleyeceğiz. Fakat M02 de beraberinde çıkacak. Bunların ikisi de çok benzer telefonlar olacak. Çok belirgin farkları olmayacak. Bugün aslında ikisini de beraber tanıtmış olacağız hemen hemen baktığınız zaman. Samsung Galaxy A02 ve M02 için gün sayan kullanıcıları sevindiren bir gelişme yaşandı. Güney Kore temsilcisi Note 20, Galaxy S Fold 2 ve Galaxy S20 FE gibi üst düzey modellerinden sonra uygun fiyatlı modeller üzerinde yeniden çalışmaya başladı dostlar. Galaxy A01 ve M01 gibi kullanıcıların cebine hitap eden modellere imza atan Samsung bu seriye devam etme kararı aldı. Galaxy A01 isimli model de ülkemizde bildiğiniz gibi hala satışta. Samsung Galaxy A02 ve M02'nin Bluetooth ve ICH sertifikalarını aldı. Yani telefon yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı diyebiliriz. Telefonun söylenenlere göre, söylentilere göre Geekbench testi sonuçları da geldi. Tabii bunlar bir söylenti fakat sizlere aktarmak istiyorum. Shift Delete Net'in haberine göre 744 puan tekli çekirdek testinden, çoklu çekirdek testinden ise 3887 gibi yüksek bir puan aldı aslına bakarsanız. Biraz şaşırtıcı. Fakat bu puanları elde edebildi telefon. Yani evet düşük, yani giriş seviyesi bir telefon fakat buna rağmen performans olarak bizi üzmeyeceğe benziyor. Bunun yanı sıra telefon eğer bir değişiklik olmaz ve telefon böyle çıkarsa Snapdragon 450 isimli işlemciyle çıkacak. Kendisi bünyesinde 1.8 GHz hızında çalışan 8 çekirdekli Cortex ARM A53 içerisinde mevcut olacak.
14 nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen Snapdragon 450 günümüz işlemcileriyle boy ölçüşemese de uygun fiyatlı telefonlar için sıklıkla kullanılan ve iyi bir işlemci. Bunun dışında A02'nin 2 GB RAM ve 5.7 inç büyüklüğünde olan bir ekranla donatılacağı da iddia ediliyor dostlar. Ülkelere göre değişiklik göstereceğini biliyoruz. Özellikle Hindistan için 2 artı 2 GB gibi 4 GB'lık bir modelin de çıkabileceği konuşuluyor. Bu arada bu telefonun şu an ön incelemesini yapıyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani telefon ortaya çıkmış değil, sızdırılan bilgiler var. Açıklanan bilgiler var. Onların üzerinden konuşacağız sevgili dostlar. İşlemciden bahsettik. Snapdragon 450 dedik. Burada size karşılaştırma olması açısından Snapdragon'u kullanan diğer telefonlardan da şöyle bir bahsedeyim ki hani en azından aklınızda şöyle bir fikir olsun. Yani diğer telefonların verdiği performanslarla benzer performanslar vereceği için en azından kafanızda bir fikir belirmiş olur. Ülkemizde iyi satan Casper'ın Via A3 modeli yine bu işlemciyi kullanıyordu. Galaxy A6 Plus modeli yine bu işlemciyi kullanıyordu. Samsung'un yine Galaxy J8 modeli yine bu işlemciyi kullanıyordu ve M11 modeli de yine bu işlemciyi kullanıyordu dostlar. Evet, gelelim ekran kısmına. Ekranda 19'a 9'luk bir aspect ratio oranı var. Bunun yanı sıra 295 ppi'lik bir piksel density, yani yoğunluk, piksel yoğunluğu var. Aslında çok iyi bir değer değil fakat telefonumuzun çok ucuz bir fiyata çıkacağını ve aslında çok da yüksek şeyler beklemememizi tekrar hatırlatmak istiyorum. 5.7 inç boyutundaki bu ekran 720 x 1520 piksel. Yani aslında nasıl diyebiliriz? Full HD ile HD arasında bir yerlerde ekran. Bunlara HD Plus ekranda deniyor. Yani HD bir ekranı 2020 yılında çıkarmak ayıp olacağı için sanırım böyle bir varyantı seçmişler. Çok kötü bir ekran diyemeyiz. Böyle giriş seviyesi telefonlar için de fena olmayan bir ekrana sahip. Depolama alanı olarak 32 GB'lık tek tiple gelecek hafıza kartıyla 512 GB'a kadar da desteğini sunacağını biliyoruz. Gelelim kamera mevzusuna isterseniz. Kamera konusunda tek setup'lı çift kamerayla geliyor. Yani bu ne demek? 13 megapiksellik bir ana kamerası var. 2 megapiksellik de derinlik algısı yaratabilen bir kamerayla gelecek. Arka tarafta, ön tarafta ise 8 megapiksellik tek bir kamerayla geliyor telefon. Yani kamera performansı yine standartların biraz altında olacağı çok bariz. Fakat yine de yani bu 100 dolar bandındaki bir telefon için fena bir değer değil. Kamera performansı evet çok içler acısı değil fakat çok iyi bir kamera performansı da değil. Ortalamanın biraz altında kalacaktır diye tahmin ediyoruz. Telefonda herhangi bir parmak izi okuyucu, suya dayanıklılık gibi bir durum yok. Samsung kaçabildiği kadar her şeyden kaçmış diyebiliriz. O yüzden böyle beklentilerde olmayın. Zaten telefon dediğimiz gibi giriş seviyesi bir telefon. Fakat 3500 miliamperlik, yani bir günü çıkarabilir, çıkarmayabilir. Kullanımınıza bağlı olarak yani giriş bir tam temel bir miliamperde batarya çıkıyor.
Bu da yine fiyat olarak en düşük seviyeler. Çünkü 2000 mAh'lik bir batarya hemen hemen 4 saatin 3 saatin altına düşecek. Bu da son derece olumsuz geri dönüşler yapacaktır Samsung'a. Bunun yanı sıra dostlar Wi-Fi tabii ki desteğimiz var ve Bluetooth'ta 4.2 versiyon 4.2 var. Bu da eski bir Bluetooth desteği. Tahmin edebileceğiniz gibi bir 5G desteği yok. 4G desteğiyle geliyor. Fakat telefonun çift simli olabileceği tahmin ediyoruz. Büyük ihtimalle de iki sim kart desteğiyle gelecek. Bir nano sim, ikincisi de nano sim olarak çift sim kartı destekleyeceğini tahmin edebiliyoruz. Telefonun artılarını eksilerini şöyle bir kenara koyarsak öncelikle fiyatından da bahsedelim. Yaklaşık 130-140 dolar civarında çıkacak telefon. Bunun da Türk lirası karşılığı yaklaşık 100 liraya, 1000 liraya varıyor affedersiniz. 1000 lira bandında alınabilecek bir telefon mu? Bence gayet evet. Yani 1000 liraya alınabilir fakat keşke 1000 lirayla kalsa. Bunun yanı sıra yaklaşık 1,5 katı kadar da verginin ekleneceğini düşünürsek yine bu telefonu 2500 liralara varan fiyatlarla almak zorunda kalacağız sevgili dostlar. 2500 lira bandında alınabilecek bir telefon mu? Bana sorarsanız hayır. Eksileri özellikle RAM konusunda 2 GB'ın çok yetersiz kalacağını tahmin ediyorum. Umarım Türkiye'ye çıkacak versiyonda 4 GB'lık bir RAM tercih ederler. Bunun yanı sıra göze çok hoş gelmeyen kamerası ve ekranı da eklediğimiz zaman yani giriş seviyesi telefonlardan zaten uzak durmak gerekir. Fakat eğer 2000 lira 2500 lira bandında bir telefon arıyorsanız belki düşünülebilir diye düşünüyorum. Bakın bilmiyorum, telefon çıktığında yine daha detaylı bir incelemeyle sizlerin karşısında oluruz. Umarım bu ön incelemeden memnun kalmışsınızdır. Telefon hakkında ufak tefek fikirler size verebilmiştir dostlar. Bir zamanlar YouTube ekranlarındaydınız. Benim bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın. O süre zarfında da kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın.